Evet, eminim ki eskiden Minecraft için oluşturduğumuz Bed Wars challenge'larını ve Skywars challenge'larını eminim ki hatırlamışsınızdır.
Kertube'dan hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok değişik bir challenge ile karşınızdayım. Hatta değişik demeyeyim, efsane ve değişik bir challenge ile karşınızdayım arkadaşlar.
Kertube'dan hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine efsane bir Skywars Challenge ile karşınızdayım arkadaşlar. Ve evet, her bir challenge'ın zorluklarının farklı olduğu iki tane seri.
Hiçbir şekilde yatak olmadan Bed Wars oynayacağız. Evet. Hiçbir şekilde yatağımız olmayacak ve yatağımız olmadan Bed Wars oynamaya çalışacağız.
Full sandıksız bir şekilde Skywars oynamaya çalışacağız. Sandıklar kilitlenecek. Baltalı bir kit alsanız bile sandığı ne şey kırabilirsiniz ne de açabilirsiniz. Gerçekten çoğu zaman komik anların ve istemsizce anların bulunduğu iki tane seri.
Lan internet bağlantısı sorun diyor, bu ne ya? Aa, yardım edin.
Ha boş bu ya. Oho! Arkadaşlar geğirdim. Ama arkadaşlar vallahi bilerek geğirmedim. Bed Wars Challenge'ları ve Skywars Challenge'ları yeni bölümleri ile yarından itibaren Jument Stüdyoları'nın resmi YouTube kanalı Kertube'un Türkçe hali Kertube TR'de.